Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı yeni bir günde yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı, çok sevilen oyuncumuz her zaman en güzel ve en tatlı görüntüleriyle sizleri mutlu eden Ayça Ayşin Turan'ın muhteşem ve eğlence dolu set paylaşımlarını, setten gelen kamera arkası görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.